Kaan'cığım merhaba.
Merhaba.
Yeni bir blog konusuyla karşı karşıyayız.
E, e, u, u.
Bu seferki konumuz okul, okulda veya evde doğayı korumak için neler yapıyorsun?
Aç. Çöpleri doğaya atmıyorum. Doğadaki çöpleri topluyorum.
Evet.
Sonra ağaçlara su veriyorum. Çöp kağıt almıyorum.
Çok kağıt harcamıyorsun. Niye çok kağıt harcamıyorsun?
Çünkü ağaçlar, çünkü kağıtlar ağaç, ağacı kesilerek yapıyorlar.
Evet, doğru söylüyorsun. Peki başka? Mesela okulda ve iş yeri, e, okulda ve evde e, çöpleri ayrıştırarak mı atıyorsun?
Evet.
Ne, neyine göre ayrıştırıyorsun mesela?
Mesela plastiği plastik çöp kutusuna, kartonu kartona, kağıdı kağıda.
Sen bir ara onların renklerini öğrenmiştin, bana anlatmıştın, hatırlıyor musun?
Evet.
Nasıldı?
Ee, plastik sarı,
Evet,
demir gri,
evet.
kağıt gibi şeylerde mavi.
Kağıt gibi şeylerde mavi, tamam. Peki e, özellikle doğaya en fazla zarar veren şeylerden bir tanesi ne?
Cam.
Cam. Nasıl zarar veriyor?
Hem doğal, hem doğadaki hayvanları öldürüyor, hem ağacın köklerini kesiyor, hem ağaçları yakıyor.
Nasıl yakıyor ağaçları?
Güneş ona çarptığında geri yansıma oluyor ve em, ha?
Mercek görevi mi görüyor? Mercek görevi gördüğü zaman orman yangınları çıkabiliyor galiba, değil mi?
Evet. Hı.
Evet. Peki e, ben senin bunu normalde yaptığını biliyorum. Tüm arkadaşlarına da doğada gördükleri atıkları imkanları ölçüsünde toplayıp uygun bir şekilde ayrıştırıp çöplere atmalarını tavsiye eder misin?
Hı.
Tamam. Çok teşekkür ederim verdiğin güzel bilgiler için.
Tamam.
Teşekkür ederim.